Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir deste seç yöntemiyle aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne planlıyor açılımı hazırlıyorum. Şöyle beyaz kuşlu deste, kırmızı kuşlu desteği seçebilirsiniz. Ben şöyle birinci desteden başlıyorum. Bakalım sizinle ilgili ne planlıyor aklınızdaki kişi, neler düşünüyor, neler hissediyor. Bakalım. Şimdi bana yorumlarda yazıyorsunuz arkadaşlar, hep ex partner şeklinde söylüyorsun diye ama bu ilişki bitmiş arkadaşlar. <laughs> Yani kartlara görebiliyorsunuzdur herhalde. Bu ilişki bitmiş. Yani kime niyet ederek izliyorsanız ex partner olabilir, aklınızdaki kişi olabilir, flörtünüz bile olabilir, hiç fark etmez. Sizin hakkında ne düşünüyor diye merak ettiğiniz, hoşlandığınız kişi diyeyim. Sizin hakkınızda bir şey düşünmüyor, öyle söyleyeyim. Yani maalesef bunları üzülerek söylemek durumundayım. Şimdi bir yenilgi hissetmiş sizinle birlikte olduğu süre boyunca. Yani size karşı değil direkt olarak, hani kişiliğinize yönelik herhangi bir şey yok burada. Sizinle olan ilişkiye bakış açısı zaten kötüymüş. Yani olumsuz olarak hadi bir deneyelim şeklinde başlamış olabilir. Sonrasında bu ilişkiyi devam ettirip ettirmeme konusunda kararsız kalmış ve sonrasında tamamen bitirmiş. Öyle söyleyeyim. Burada ölüm yeniden başlatma anlamında değil maalesef. Yani şimdi üzerine kartlar da açalım. Ama bu kişinin hisleri de zaten yalnız kalmak üzerine. Ya yalnız kalmak istiyor ya da yeni bir ilişki istiyor. Yani burada şimdi yeni bir ilişki de aslında gündeminde olabilir. Yani bu kişinin hayatında biri de olabilir şu anda. Özellikle bir kadından bahsediyorum. Sizinle birlikte olduğu süreçte tanışmış olabilir öncelikle. Ya da sizinle ayrıldıktan sonra tanışılmış olabilir. Yalnız her durumda şu anda düşündüğü, hayatına almak istediği bir kadın var. Öyle söyleyeyim. Şimdi düşüncelerine devam edecek olursak. Düşüncelerine bir kadın girmiş arkadaşlar, evet. Yani siz de devam ederken mi oldu acaba bu dedim ama evet öyleymiş.
Sizinle hala ilişkisi devam ederken bu kişinin aklına bir kadın girmiş. Yani potansiyel ilişki yaşayabileceği, daha mutlu olduğuna inandığı, olacağına inandığı bir kadını aklına girmiş, bir şekilde görmüş, tanışmış. Ve demiş ki ben onunla daha mutlu olurum. Şu anki ilişkimi bitireyim. Yani iletişimi keseyim bu kişiyle demiş. Sizden bahsediyorum. Sonrasında size olan hislerini zaten bir şekilde bitirmeye çalışmıştı. Yani bitirmeye de meyilliymiş. Dediğim gibi acaba bu ilişki olur mu olmaz mı? Mutlu olur muyuz? Bu ilişki yürür mü? Bir deneyelim şeklinde başlamış bir şeyden bahsediyoruz burada zaten büyük ihtimalle. Sonrasında bir düşünmüş, kararsız kalmış. Acaba ben biraz yalnız mı kalsam? Hani evet bu kişiyle aramdaki her şeyi bitirdim. Bitirme kararı aldım. Biraz yalnız kalıp kafamı mı dinlesem? Yoksa hayatıma o düşündüğüm kadını alsam mı? Ya yine sonuç hüsran olursa yani o zaman ne yapacağım ben? Biraz kafamı mı dinlesem yalnız kalıp yoksa yeni bir ilişkiye başlasam mı şeklinde düşünmüş. Sonrasında yenilik sizinle ilişkisi ya da iletişimi hemen hızlıca bittikten sonra olduğu için bu biraz gözünü korkutmuş yenilik. Ben en iyisi biraz gideyim demiş. Yani bu işlere bir ara vereyim, kendi kafamı dinleyeyim. Hemen de böyle duygusallığa girmek zaten bana iyi gelmiyor diye düşünmüş. Çünkü biraz da böyle çıkar peşinde olan maddesel şeylere yönelen birinden de bahsediyor olabiliriz. Çok da duygusal olmayan şeylerden. Şu anda bu kadına yani yeni tanıştığı o kadına adım atsam mı atmasam mı diye düşündüğü dönemde. Şöyle öyle söyleyeyim yani şu anda sizin hakkınızda pek bir şey yok bu kartlarda. Yani size niyet ederek açtım tabii ki. Sizin hakkınızda ne düşünüyor, ne hissediyor diye açtım. Ama şu anda aklında ve hislerinde başka bir kadın var maalesef. Sizin hala bu kişiden umudunuz varsa bir an önce kesmenizi tavsiye ediyorum. Sizle ilgili bir şey olur mu? Zannetmiyorum. Yani şu anda kararsız kaldığı konu hayatına aldığı kadınla ilgili. Öyle söyleyeyim yani. Bu desteği seçenler için çok bir şans yok gibi görünüyor. Çünkü bir bakalım aranızdaki enerjiye. Yani bitirme kararı ya ortak olarak almışsınız ya da karşınızdaki kişi almış yani. Öyle söyleyeyim. Düşmanlıklar yani büyük ihtimalle zaten sizin düşmanlık beslediğiniz, sizde çıkan enerji düşmanlık o kadına karşı nasıl beni değil de onu seçti ya da nasıl beni değil de işte yalnızlığı seçti, her neyse fark etmez, beni nasıl seçmedi şeklinde biraz egosal durumlarınız olabilir sizin de. Tabii ki çok normal yani böyle hissetmeniz çok doğal. Ama herhangi bir öfke ve kin beslememenizi öneririm. Zaten sonuç kartında da Değnek beşlisi geldi. Bu kişi öncelikle hayatında hep kaos ve kavga görmüş, hep anlaşmazlıklar, didişmeler görmüş. Artık kavga istemiyorum, ben hayatımda denge istiyorum dediği bir dönemde. Belki de sizin fazlaca böyle kıskançlıklarınız, tripleriniz vardı karşılıklı olarak, sadece sizden bahsetmiyorum. Karşı tarafla anlaşamadığınız konular vardı. Belki de sadece birbirinize göre değildiniz. Aklınızdaki kişiyle sizin hakkınızda, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor diye soranlar bu deste için maalesef bitmiş bir şeyden bahsediyoruz. Düşüncelerini, hislerini ve gelecekte sizinle ilgili ne yapmayı planladığını merak ediyorsanız maalesef bu kişiyle aranızdaki şeyler bitmiş. Bu deste için güzel şeyler söyleyemedim. Bir de size melek kartı çekelim. Ha derseniz o kişiyle, yani o kadınla hayatına devam eder mi? O konuda da kararsız ama büyük ihtimalle bir adım atmayı deneyebilir o kadına. Yani deneme amaçlı. Zaten bu kişi sanırım her şeye deneyerek başlıyor. Hani olur mu olmaz mı diye bir deneyeyim diye başlıyor. Çünkü her şeyden önce kendisini ön planda tutan biri. Öyle söyleyeyim. Sizin için gelen melek mesajı al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor melekleriniz. Yani sizin için hayırlısı buymuş demeye getiriyor yani melek kartı da. Öyle söyleyeyim. Evet, birinci deste bu kadardı. Şimdi ikinci desteye geçelim. Bakalım ikinci destenin aklındaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne planlıyor? Aa, güzel. Bu deste güzel. Derken nazar değdirdim. Evet, tamam, hala güzel aslında. Çok güzel. Şöyle söyleyeyim, karşınızdaki kişi sizi gerçekten yüceltiyor. Size hak ettiğiniz değeri vermeye çalışıyor. Veremese de bunu bir denemiş, vermeye çalışmış. Çünkü sizi hayatının kadını olarak görüyor. Bir ruh eşi bağlantısı da olabilir aslında burada. Ruh eşi olmasa bile sanki böyle birbirinize aşırı uyumlusunuz ve ruh eşi olarak görüyor sizi. Yani ben ondan başkasıyla olamam şeklinde görüyor. Sizin hakkınızdaki duyguların, pardon, düşüncelerinde hiçbir olumsuz bir şey yok yani. Şu kartlara bakıp nasıl olumsuz bir şey yok diye düşünüyorsanız o kişinin kendisiyle ilgili bakış açıları. Yani sizin hakkınızdaki düşünceleri gerçekten çok olumlu. Zaten hep majör kartlar gelmiş. Hep de uzun vadeli şeyler düşünüyor. Yalnız akıl bölgesinde acaba nasıl olacak, benim bunlara gücüm var mı diye de düşünmüyor değil. Yani bakın, yani gücün üzerine imparatoriçe geldi. Güzel.
Bakalım sonuç kartına bakalım asıl cevabı bize o verecek. Yalnız sizin hakkınızdaki hislerinde, yani düşünceleri çok güzel dediğim gibi. Ama bu kişinin kendi düşünceleri, yani şu anki gündeminden bahsediyorum. Biraz karışık ve korku dolu. Yani acaba ben yapabilir miyim? Bana göre mi bu iş? Evet, karşımdaki kişiye çok güveniyorum. Eminim hatta ondan, yani o benim hayatımın kadını. Beni böyle yüceltecek, bana her zaman katıp yükseltecek bir kadın. Hani ben hayatımı birleştirmeyi düşünürsem, bir gün evlenmeyi düşünürsem bu şekilde bir kadın istiyordum zaten ve o benim karşıma çıktı. Şu anda sizin hakkınızda bunları düşünüyor. Ama kendisi hakkında ne düşünüyor derseniz biraz geleceğe soğuk ve mesafeli bakıyor. Aslında sizinle birlikte olursa bir şeyleri toparlayabileceğini, onarabileceğini, iyileştirebileceğini düşünüyor. Ama kendisine güveni var mı? O konu biraz karışık. Şimdi Kılıç Kralı'nın yanında Kılıç Kralı. Yani hem inatçı biri, hem benim dediğim olsun, dediğim dedik olsun biri, hem de başkasından tavsiye almak istemeyen biri. Yani pardon, yani destek görmek de istiyor ama başkasından tavsiye de almak istemiyor. Yani şimdi böyle nasıl olacak? Hem ben önümü göremiyorum hem de başkasının işime müdahale etmesini istemiyorum diyor. Bu şekilde nereye kadar gider bu iş? Çok gitmeyecek dediğim gibi. Çok bağlantılı kartlar geldi gerçekten. Yani biraz düşünecek. Sizle ilgili ne yapmayı planlıyor dediğimizde düşünecek, ne yapabilirim acaba? Hani ben şimdi bu kadın hakkında ya da bu kişi hakkında sizden bahsediyor yani burada. Evet, çok olumlu şeyler düşünüyorum, çok olumlu şeyler söylüyorum. Bu kişi tam bana göre, hani ben onunla evlenebilirim. Yuva kurabilirim. Çünkü hayalimdeki kadın yani. Her şekilde işte belki karşınızdaki kişi çocuk istiyordur. Sizin de çocuk istediğinizi biliyor, atıyorum yani. Böyle konular var aranızda. Sizden çok emin ve sizin sevginizden de şüphe duymuyor. Ama ben yapabilir miyim acaba? Hani mesela aile kurabilir miyiz birlikte? Evet, o her türlü şeyi yapar ama ben üzerime düşeni yapabilir miyim? İşte o konuda kendime güvenemiyorum diyor. Ama sonrasında artık sonuç kartına doğru geldiğimizde biraz rahatlayacak. Bu dalgalanma durumu bir son bulacak. Çünkü bu şekilde bir yere gitmeyeceğini kendisi de görecek, anlayacak. Biraz rahatlaması gerektiğini görecek ve deneyecek. Hani biraz daha olayları akışa bırakırsam acaba ne olur diye düşünecek ve bunu yapacak dediğim gibi. Bu ona iyi gelecek, öyle söyleyeyim.
Belki sizin söylediklerinize, sizin tavsiyelerinize uyacak, hani bu şekilde olmuyor, kendini çok strese sokuyorsun şeklinde şeyler söylüyorsanız karşı tarafa sizi dinleyecek olabilir. Hani bu da sizi çok sevdiği için sizi dinleyecek, öyle söyleyeyim. Yani size güveniyor, sizin sözlerinize değer veriyor. Hani çok kıymetli olduğunuz için onun için sözlerinizde hem söyledikleriniz hem söylemedikleriniz de onun için değerli. O yüzden sizin sözünüzü dinleyecek olabilir. Hani bir tavsiye vermeyi düşünüyorsanız aklınızdaki kişiye böyle bir şey söyleyebilirsiniz. Çok stres yapması onun için iyi değil. Bazen yapacağı eylemleri de tıkayabiliyor. Size karşı olabilir ya da hayatındaki yeni girişimlere karşı olabilir. O yüzden çok düşünüp kararsızlık, belirsizlik içinde kalması onun için iyi değil. Sonucu iyi de olsa, kötü de olsa bunlara çok takılmadan bir adım atmayı bilmesi gerekiyor karşınızdaki kişinin. Ama gerçekten belirsizlik içinde değil de kendisine güvenerek, gerçekten içinden gelerek doğru zaman olduğuna inandığı bir zamanda bu kişinin adım atması gerekiyor. Size karşı da gerçekten gelecek düşünceleri var. Yani bu kişinin niyeti ciddi bu desteği seçenler için. Sizin de niyetiniz ciddi büyük olasılıkla. Yani bu kişiden gördüğünüz sevgiden, ilgiden memnunsunuz. Benim hakkımda ne düşünüyor acaba? Hani bakalım. Bazen benden uzaklaşıyor, acaba derdi nedir bu kişinin diye düşünüp şüpheye düşüp bu videoyu izliyorsanız hiç merak etmenize gerek yok, öyle söyleyeyim. Bu kişi size hem sağlıklı bir şekilde bağlı, hem sizinle birlikte bir gelecek istiyor. Çocuksa çocuk, evlilikse evlilik, hiç fark etmez. Planları var sizinle. Aile kurmak üzerine, hatta ruh eşi olduğunuzu düşünüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bu konuya bazen böyle şüpheyle baksa da, ya ben bunun ruh eşim olduğunu düşünüyorum ama hani benim de korkularım var. Acaba gerçekten evlenir miyiz diye soru işaretleri de oluyor bazen. Ama dediğim gibi kendisinden kaynaklı, yani sizle ilgili emin olamama gibi bir durum yok. O yüzden bu kişiden şüpheniz olmasın arkadaşlar, bu desteği seçenler. Ara ara kendi içine dönüyor böyle karar vermeye, şöyle göstereyim. Karar vermeye çalışıyor ama bu da gerekli zaten. Yani bu kişinin bazen kendi içine dönmesi ve cevapları içinde bulmaya çalışmasının bir sebebi var. Yani dışarıdan teklif kabul etmeyen biri, biraz inatçı, dışarıya insanlara karşı biraz soğuk ve mesafeli duvarları olan biri. O yüzden bir sıkıntısı olduğunda birilerinden destek alıp hani yardım isteyip tavsiye almak yerine kendisiyle baş başa kalması gerekiyor zaten bu kişinin. O yüzden bu konuda şikayette bulunmamalısınız. Biraz içe dönük bir insandan bahsediyoruz.
Bir şeylere karar verirken kendisiyle konuşmalı bu kişi. Başkasından tavsiye almamalı. Hani büyük ihtimalle bu kişi çok şikayet de etmiyordur size. Hani şikayet ettiği durumları da içine atıyor olabilir. Hani kendisine ters gelen durumları. Bütün hayatıyla ilgili bahsediyorum. İlişkiyle ilgili olmak zorunda değil. Çok içe dönük, içine atan ve yardım istemekten belki çekinen, belki de doğru bulmayan biri. O yüzden hani benden uzaklaştı acaba benimle ilgili mi diye düşünüyorsanız hayır. Bu kişinin bazen insanlardan da sevdikleri de dahil insanlardan uzaklaşmaya ihtiyacı var arkadaşlar. O yüzden yani belki de o şekilde şarj oluyor. Demek ki böyle biri. Evet, sizin için gelen melek mesajı şükret. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzelliklerde yaşamına akacak. Yani bu kişiyle ilgili hiçbir şüpheniz de sıkıntınız da olmasın arkadaşlar. Yani çok konuşmayı seven, şikayet etmeyi seven, doğru bulan biri değil karşınızdaki kişi. İçine döndüğünde mutlu oluyor, yalnız kaldığında mutlu oluyor. Sizi de ihmal etmemeye çalışarak tabii ki. Bazen arada böyle şeyler oluyorsa ve acaba beni gerçekten tutkulu bir şekilde sevmiyor mu bu kişi diye soru işaretleriniz oluşuyorsa bunlar oluşmasın dediğim gibi kendisiyle ilgili şeyler ve zaman zaman da çözüyor zaten. Çok da uzun süreli olmuyor büyük ihtimalle. Uzun etkili olan şeyler değil. Evet, yorumum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.